Herkese merhaba arkadaşlar, KafaDengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Gizem Hoca. Mayoz bölünme ile ünitemize devam ediyoruz. Yalnızca ve yalnızca iken kromozomlu hücrelerde görülen üreme ana hücresinden üreme hücresinin oluşmasını sağlayan bölünmeye biz mayoz bölünme diyoruz. Bir kere mayoz bölünmeyi kim geçirir? Ergenlik dönemindeki kişi. Kendi annesinden babasından homolog kromozomları alıyor. Daha sonra mayoz bölünmeyle bunları harmanlayıp yumurtaya da sperm üretiyor. Ve bunu çocuğuna aktarmak için yapıyor. Çünkü üreme dönemi bu. Yani mayoz bölünmede biz üreme hücresi üretmek için kendi annemizden babamızdan aldığımızı çocuğumuza aktarmak için yapmış olduğumuz bir bölünme. Bunu biz neden kromozom sayımızı iki N kromozomluyu N kromozomluya çevriliyor? Yani her canlıda, bu özellikle mayoz bölünme yapan, eşeyli üreme yapan canlılarda bu neden böyle yapılıyor? Çünkü e, kromozom sayısının sabit kalmasını istiyoruz. Kromozom sayısı şöyle mesela. Anneden iki N gelecek. Babadan iki N gelecek. N, N bunlar birleşecekler. Ve iki N kromozomlu yeni bir çocuk dünyaya gelecek. Bu tür içi kromozom sayısının sabit kalması için iki N kromozomlu e, hücrenin N kromozoma dönüştürülmesi için ve bunu yaparken anneden babadan, yani bu anne babadan bahsetmiyorum. Bunların kendi annesinden babasından gelen genlerin harmanlanması için e, yapılan ve böylece de genetik çeşitlilik gerçekleşebilmesi için yapılan bölünmeye biz mayoz bölünme diyoruz. Burada genetik çeşitliliği sağlayan birincisi birazdan anlatacağımız crossing over, ikincisi de homolog kromozomların rastgele dizilmesi olayı. Şimdi crossing over nedir? Öncelikle şunu söyleyelim. Bir bireyden bahsediyoruz. Bu birey ergenliğe giriyor ve yumurta, işte dişi ise yumurta, erkekse sperm üretecek. Bu bireye diyelim ki şurada anneden, burada da baba olsun. Gelen bizim nelerimiz var? Diyelim ki hücrelerimiz var. Şey, kromozomlarımız var hücrenin içerisinde. Burada A harfi bir karakteri belirtir. Kalıtımı bunun ayrıntıları anlatılacak. Mesela A harfi göz rengi olsun, B harfi saç tipi olsun, C de boy uzunluğu olsun diyelim. Burada anneden kahverengi göz, kıvırcık saç ve uzun boy geliyorken bu bireye, burada babadan mavi göz, düz saç ve kısa boy gelmiş diyelim. Ne olacak? Parça değişimi yaparak, parça değişimi yaparak burada e, şunu gözlemliyoruz. Uzun boy geni anneden babanın kromozomu, babasının kromozomuna geçmiş. Yani anneden gelen kromozom babadan gelen kromozomla boy renk, boy şeklini değiştirmiş. Boy uzunluğunu değiştirmiş. Ve normalde bu kişiye, mayoz bölünme geçirecek olan kişiye annesinden kahverengi göz, kıvırcık saç ve uzun boy geni gelmişken artık bu kombinasyon Kahverengi, kahverengi göz, kıvırcık saç ve kısa boya dönüştü. Ve şöyle bir durum söz konusu. Normalde biz ne yaptık? Artık var olan geni, yani gen kombinasyonunu kromozom açısından değiştirdik. Bunu değiştirmekle kalmadık. Aynı zamanda normalde kardeş kromatit dediğim birbirinin aynısıdır. Çünkü e, anafaz pardon çünkü S evresinde, interfaz evresinde buradan var olan kendisini kopyalıyor ki dağıldığında, yeni yeni hücre oluştuğunda iki tarafa da eşit derecede D N A gitsin diye. Birbirinin aynısıdır. Crossing over'la biz sadece parça değiştirme, yeni kombinasyon oluşturmakla kalmadık. Aynı zamanda kardeş kromatitleri de birbirinden farklı yaptık. O yüzden şöyle olacak. Mayoz bir evresinde önce homolog kromozomlar birbirinden ayrılacak anafaz evresinde. Sonra da mayoz ikide kardeş kromatitler birbirinden ayrılacak. Ama ayrılan kardeş kromatitler kalıtsal olarak artık birbirinden farklı oldukları için oluşan hücrelerin hepsi kalıtsal olarak birbirinden farklı olacak ve bu yüzden dört farklı yeni hücre oluşmuş olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi crossing over'ı anlattık. Peki homolog kromozomların rastgele dağılması nedir? Diyelim ki bir hücre, işte bu hani üreme ana hücresi iki n eşittir sekiz kromozomlu olsun. Bu ne demek? Şöyle çift bir, iki, üç, dört çift bizim neyimiz var? Kromozom çiftimiz var. Bu taraf anneden gelenler olsun. Bu taraf babadan gelenler olsun. Güzel. Normalde ne beklersin? Bunlar bu tarafa gitsin, bunlar bu tarafa gitsin diye beklersin ama öyle olmuyor. Mesela diyelim ki ilk çift göz rengi, kulak tipi ve e, boy uzunluğu hakkında konuşsun. İkinci tip kan grubu, işte saç uzunluğu ve saç tipi hakkında konuşsun. Böyle böyle görev dağılımı yapılmış bunlar arasında. Mesela bu tarafa bir hücre gidecek. Burada anneden gelen işte saç rengi hakkında vesaire falan anneden gelen kromozom buradaki hücreye gidiyorken ikinci toplulukta babadan gelen, üçüncü toplulukta anneden gelen, dördüncü toplulukta yine anneden gelen buraya gidip buradaki hücrenin içerisine dört tane kromozom gelmiş olabilir. Yani kromozomlar önce rastgele dağılıyor, rastgele diziliyor metafaz evresinde ve rastgele de işte bir posta anneden gelen kromozom gitsin, bir posta babadan gelen kromozom gitsin derken bu kişi kendi çocuğuna bir sperm aktaracakken ya da bir yumurta aktaracakken önce kendi anne babasından gelenleri kombinlemek suretiyle, yani onların torunlarına onların ikisinin kombinasyonunu aktarmış gibi bir şey oluyor. Bu sayede homolog kromozomların rastgele dizilimi ve rastgele dağılımı da bizim için kalıtsal bir çeşitlilik mayoz bölünmede görmüş olduğumuz oluyor. Ben mayoz bölünmede bir çeşitlilik görüyorsam sebebi bunlar. Mitoz bölünmede bir çeşitlilik görüyorsak ise arkadaşlar sebebi nedir? Mutasyon. Bunu da böyle bilin.
Mayoz bölünme dediğimiz gibi bir ve ikinci evrelerden oluşuyor ve kalıtsal çeşitliliği sağlayan olayların bu crossing over'dır, homolog kromozom rastgele dizilimi dağılımı hep bir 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 diyoruz. Yani mayoz bir evresinde gerçekleşiyor. Mayoz ikide aynı mitozun interfazsız hali olarak değerlendiriliyor. Ama mitozun interfazsız hali olarak değerlendirmesine rağmen, yani mitoz bölünme gibi olmasına rağmen sonunda dört tane oluşan hücrenin de birbirinden farklı olmasının nedeni artık kardeş kromatitlerinde birbiriyle aynı olmaması. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konu sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.